Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir korku oyunuyla karşınızdayız. Boba Teashop. Demo versiyonunu oynayacağız arkadaşlar. Bir çay dükkanında geçiyor. Beğenirsek tam sürümünde deneriz. Hızlıca başlıyoruz. Bu oyun gürültülü sesler, jumpscare'ler ve rahatsız edici içerikler bulundurabilir. Dikkate alın arkadaşlar. Kendinize göre yorumlayıp izleyip izlememeye karar verin. 5 yıldır biriktirdikten sonra sonunda kendi Boba çay dükkanımı açacak kadar para biriktirebildim. İşte bu kadar. Boba Teashop büyük açılış. Sonunda diyor o kadar çalışma bir boba ve hayalle birlikte hayal formunda kendisini ödüyor. Yani o kadar çalışma bedelini ödüyor sonunda demek istiyor. Ama o kadar heyecana rağmen sinirlerim tepemde diyor, ucunda diyor, en uçta diyor. Her şeyimi bu dükkana, bu yere yatırdım. Asla batamaz yani asla başarısız olamaz. Birinci gün. İyi güzel gün gün geçecek o zaman. Hop dedi. Her şeyini bu dükkana yatırdın ha. Oo, manzaraya bak. Bayağı yatırdın herhalde sen. Güzel bence dükkan. Hı? Şimdi işareti açığa çevir diyor. Ama biz önce bir dükkanı gezelim. Tuvaletimiz var güzel. Bayan erkek güzel. Kapılar biraz gıcırdıyor. Ve bu pislik ne? Biz mi kullandık burayı? Oo, tamam. Tesisat çalışıyor. Suyumuz bile akıyor güzel. Sadece yetkililer. Depo mu burası ne? Oğlum tam buraya ölmelik yer burası. O viladamız da var. Alabiliyoruz mu? Alamıyoruz. Demek ki süs. Belki sonra işimize yarar. Boba. Tamam, gidelim açalım dükkanı. İlk iş günümüze Allah'ın izniyle başlıyoruz.
İlk müşterimiz geliyor siftah. Hanımefendi hoş geldiniz. Yeni açıldık, size ne verebildim? Buralarda bir yerlerde sonunda bir boba dükkanının açılmasının zamanıydı zaten diyor. Teşekkür ederim hanımefendi. Bir boba sütlü çay alabilirim. Baloncuklu sütlü çay. Tabii efendim, hemen veriyorum. Nasıl hazırlıyoruz? Bardak. Boş kap, sütlü çay, boba, pipet ve kapak. Boba. Süt nerede? Hanımefendi, sütü nereye koyduk biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Teşekkür ederim. Bu mu lan yoksa? Daha tavana koysaydın. Tamam. Kapağımızı taktık. Pipetimizi taktık. Az. Ha, zile basın diyor. Tamam. Parayı almak için paralara dokunun diyor. Kaç para aldık? 8 dolar. Güzel. Siftahı açtık. Hayda. Kardeş bak daha yeni açtım burayı, sakın bak. Katil matil olma sakın.
Ne vereyim abime?
Bu çiçekler hakkındaki bu kadar muhabbet de ne diyor? Olay ne diyor? İşte baloncuk olarak bilinen sütlü çaydı diyor. Gençler arasında popülerdir. Bir tane denemelisin. Öyle diyelim. Pekala o zaman. Bir tane sütlü boba milk oğlum için alacağım. Bir tane de bobasız sütlü çay alayım kendim için. Bu sakızımsı şeylere güvenebilir miyim bilmiyorum diyor. Peki. Nasıl istersen. Bobadan kâr ettik. Bir tane sadece sütlü. Bir tane de bobalı. Buyurun. İyi olsa iyi olur. Olmazsa ne olacak lan? Olmazsa ne olacak? Geri mi getireceksin? Allah Allah.
Kuzum. Anam baban nerede senin? Yaşasın. Sonunda bir boba çay dükkanı. Büyük abla. Biz kadın mıyız? Büyük abla, 2 tane boba sütlü çay alabilir miyim? Tabii alabilirsin. Biz demek ki kadınız. Birisi burada. Birisi de burada. Al bakalım. Teşekkür ederim. Büyük abla, çilekli bobayı menüne eklemelisin. Olabilir, neden olmasın? Eminim en çok satan olacak. Olabilir. Ne dedi orada? Kapattıktan sonra biraz araştırma yapacağım diyor. Ne bu? Kırık mısın lan? Kasanın arkasında bu kadar güzel bir bayanın olmasını beklemiyordum. Eyvallah. Ekstra bobalı bir tane sütlü çay alabilir miyim diyor. Alabilirsin. Ekstra dedi. 2 tane atıyoruz. <clears throat> Teşekkür ederim. Ayrıca çok tatlı gözüküyorsun. Numaranı alabilir miyim? Sapık mısın oğlum? Tabii ki sahte numara ver. Hayır. Şimdi sahte numara verirsek bu bize geri dönebilir. Sinirlenip bir şeyler yapabilir. O yüzden biz dürüstçe hayır diyelim, bakalım ne olacak. Ah be. Bir erkeği denediği için suçlayamazsın, öyle değil mi diyor. Aynen kardeşim, denesen. Denedin olmadı, hadi git. Parayı. Bugünlük bu kadar. Dükkanı temizleyip yarın için hazırlanmalıyım. Açık işaretini kapalıya çevir diyor. Öldük mü?
Özür dilerim, seni korkutmak istememiştim. Korkuttun kardeşim, öyle koşulur mu lan? Kapatmak üzereydin, koşmak zorunda kaldım. Pekala. Kasanın oraya geç, siparişini alacağım. Hayır, biz kapattık buradan. Yürü git. Gelsin ya, alalım hadi. Şimdi git dersek bir şeyler yapabilir bize. Kal dersek en azından zamanımız olur. Oyalamış oluruz. Oğlum kadın mısın erkek misin sen lan? Oo, kadınmış da. İki tane sütlü boba çayı alacağım. Peki. Buradasın lan hemen. Al bakalım. Çok teşekkür ederim. Gerçekten minnettarım. Rica ederim. Umarım beğenirsiniz. Teşekkür ederiz. Evet, şimdi kapalıya çevir diyor. Başka biri koşmaz herhalde hemen. Şöyle. Tamam. Sandalyeleri topla. Vay be, manzaraya bak be. Yetkili odasından Vileda'yı al ve kirli yerleri temizle zemindeki diyor. Dünyadaki en iyi mop. İki tane vuruyorsun ve her şey gidiyor. Dur, şurada da vardı bir pislik, onu da temizleyeceğim. Yok, bu pislik değilmiş. Evet, dükkanı kapat ve diyor. Günü bitir. Vardiyanı bitir. İçeride biri kalmadı değil mi lan? Tuvaletlere bakalım mı? Sifonu çektiler mi? Tamam. İlk günü bence güzel bitirdik. Bakalım ikinci günden olacak. Birinci günün sonu.
Bu kadar mıydı? Oğlum biraz korkutsaydın bir şeyler olsaydı ya. Neyse arkadaşlar. Demomuz bu kadarmış. Bence hoş bir oyundu ya. Güzeldi. Sakin, chill gidiyordu. Ne olacağını da merak ediyorum açıkçası. Yeni gelecek olan sürümde, daha doğrusu geldi oyun. Tam sürümü var. Şu anda satılıyor Steam'de. Yaklaşık 2-3 dolar arası bir şey olması lazım. Eğer ki beğenirseniz videoyu alıp hemen oynayabiliriz. Yorumlarda yazmayı unutmayın lütfen. Tam sürümde ne varmış? Daha fazla boba türü, çay türü işte. Riza'nın duygusal hikayesi varmış tamamı. Bizim adımız Riza'ymış demek ki. Ve daha fazla korkutucu şeyler. Dediğim gibi eğer ki videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın rica ediyorum. Gerçekten çok destekliyor. Oyunu da isterseniz alıp oynayabiliriz. Buralarda yeniyim. En azından kamera karşısında. Eksik yanlarım, hatalı yanlarım, kusurlarım varsa yorumlarda yazmayı unutmayın. Düzeltmeye çalışırım. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Hoşça kalın.